Zeynep görüşürüz.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz.
Of of. Gidiyorum ya. Neyse.
<laughs> Ya nereye gitti ya? <laughs> Gitmesi olmaz mıydı? Ya gitmesi olmaz mıydı sanki? Gitmesin. Ben gitseydim.
Geliyorum.
Of of of.
Of of. Bu mu ya? Abi ya.
Ya, nasıl, ne oldu ya?
Abi ya. Abi ya.
Efendim?
Tamirci adresi bu muydu abi?
Evet.
Şöyle bisikletimi çekeyim şuraya.
Sen niye hala o bisikleti kullanıyorsun? Kaç yaşındasın sen?
Abi ya sana ya.
Ay tamam gel ya.
Abi ya ne işin var burada?
Dilin amma düşük. Gel hadi sana tamir etmeyi öğreteceğim. Nereye gittin ya?
Abi ya. Bu abi benim abim mi abi ya?
Nereye gittin?
Abi ya bak bak. Çok güzel abi.
Ya hayır, bu gerçek araba.
Of abi ya neyse. Ne yapacağım ya? Bu Toros ne ya? Ufacık ufacık.
Şimdi sana bu arabayı boyamayı öğreteceğim.
Ya of abi ya.
Şimdi şurada mavi rengi karıştırmayı biliyor musun?
Evet yeşille mor. Değil miydi abi?
Ben bak karıştırayım şöyle. He. Şimdi al sen şunu sıkacaksın.
Evet abi.
Al.
Ay evet işte. Aa, tamam aldım abi. Pardon.
Hadi.
Bu ne? Basıyor mu ben?
Hı hı.
Üstüme gelse?
Bir şey olmaz, hadi bas. Ondan sonra bu arabaya benzin koyacağım. Tamam, senin ehliyetin var mı?
Yok abi ben.
Tamam dur, hop, dur dur. Dur şimdi tamam. Tamam gel yanıma otur.
Tamam.
Şimdi sana benzinciye götürüp benzin koymayı öğreteceğim.
Tamam abi ya.
Öyle çıkalım.
Abi ben kaç gün çalışacağım burada?
2. Yani bugün çalışıyorsun gidiyorsun.
Tamam abiler.
Ay. Oy, şöyle. Bak benzin koymayacağım, düzgün koy. Tamam mı? Bizim araba değil bu.
Abiler ne oluyor? Abiler şu bu ne?
Pardon yanlış araba. Dur.
Bu ne?
Boş ver sen araba işte.
Tamam abi.
Yanlış koydum. Dur çekil çekil. Ha.
Basayım mı?
Şimdi al onu.
Bastım abi.
Ha. Aferin. Parayı ben ödedim.
Şimdi gel çıkar bu boruyu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arabadaki boyu sürüşleri, hadi başlayalım.
Kapa kapa.
Ne yapıyor ya? Ne? Burada videoda mı izlediniz?
Ya bin hadi.
İndim abiler.
Öyle dönelim. Ay!
Abi!
Hoş, arabayı çıkardık. Şuraya bir gideceğim de.
Nereye gidiyoruz ya?
Bir şey olmuş ya.
Niye?
Telefona bir link geldi. Bir şey olmuş dediler. Bir gideyim bakayım ne olmuş.
Abiler yok işte bir şey.
12'de bir şey olmuş. Oo.
Abiler araba yanıyor abiler.
Ha?
Araba yanıyor.
Oo! Bu ev yanmış sanırım da. Tamam, bir şey yok ya. Hadi gel, arabayı sattık. Gece oldu, uyuyalım.
Tamam abiler.
Gel gel.
Abiler anneme haber vereyim. Annem evde kalacağımı bilmiyordu.
Biliyor biliyor.
Anne ben burada.
Hadi.
Araba yatamıyor abiler.
Evet var.
Abiler.
Hadi.
Abiler ben burada yatacağım.
Şömineyi açıyorum. Tamam mı, ısınırsın. Şömine nerede? Altta katta. Evi ısıtır. Hadi uyuyalım.
Abi. Abi.
Kaç kaç.
Abiler ya.
Ne oluyor ya? Ev yanıyor. Şömine mi açık kaldı?
Abiler ya.
Ne oldu?
Abiler.
Şömine açık kalmış.
Abiler ya.
Alt katı söndürmemiz lazım. Bütün eşyalar orada. Alt kata yangın vurmamış.
Abiler.
Öldür, söndür. Ya söndürme. Bak bütün her şey yanıyor. Bunlar çok fazla. Gerçek arabaydı. Ne yapacağız?
Abiler bilmiyorum ama annemi arayın abiler.
Ararım.
Annemi arayın.
Sen telefondan ara. Telefonun var ya senin.
Anne, anne, alo. Ev yanıyor abiler. Anne, ben kaçıyorum. Abiler bay bay.
Uf uf.
Of be, sonunda geldim evime ya.
Şurayı söndüreyim.
Ahmet göreceğim. Yağmur da yağıyor. Bir saniye ya. Ahmet değil mi o? Ahmet! Ne yapıyorsun?
Ev yandı.
Ne?
Şömine açık kalmış, ev yandı.
Ben sonra
Söndürüyorum. Alt katta hiçbir şey yok. Garajda. Ama orta kattaki gerçek araba yandı.
çocuk nerede çocuk?
Evine kaçtı.
Hayır. Ahmet. Ya.
Kötü bir durum var mı?
Yok ama attık attık, gerçek araba yandı. Neyse dışında bir şey yok, hala ışıkları yanıyor. Of, iç direksiyon falan yanmış. Neyse o kadardan bir şey olmaz ya. Ha.
Şey falan çok iyi geçti, toplantı oldu. Ya valla sana bir şey göstereceğim. Mutlu olacaksın.
Ha.
Şöyle bir gülücüğünü takın ha. Bak çantamdan çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Hazır mısın?
Evet hadi.
3, 2, 1. En bir de birazcık para ödülü tabii ki.
Kaç lira kaç lira?
Şöyle hesaplarsın artık.
Aa, biz bu arabayı bir daha alırız. Bu evi 10 defa alırız. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yağmur kar yağıyor yalnız.